Çok teşekkürler çocuklar. Size de çok zahmet oldu.
Estağfurullah. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi geceler Nazan teyze. Yarın bekliyorum dükkana takılarımı göstermek için.
Tamam Arzucuğum. Sabah sporundan sonra hemen geleceğim.
Kadıncağız çok üzüldü, çok telaşlandı. Berrin'in de hiç merhameti yokmuş annesine.
O nereden çıktı şimdi?
Kadıncağız demiş.
Ne demiş?
Huzurumuzu kaçıracak davaları alma kızım diye. Berrin'i dinletememiş. İki kadın, başlarında erkek yok. Sen kadın başına belalı işlere girişirsen birileri de gelir huzurunu kaçırır.
O belalı iş dediğin bizim davamız. Bizim davamız için o kızın başı belaya girdi.
Yanlış anlama ama ben o konuda Didem'e kırgınım.
Niye?
Babam Ali abi için çok büyük bir avukat tanıdığına ricacı oldu. Didem istemedi. Neymiş? Görüşmede adamın tavrını beğenmemiş. O adam büyük avukat. İpten adam alan cinsinden. Sen bu tecrübesiz kadına nasıl veriyorsun ki davanı?
Ben olsam ben de Berrin'e verirdim davayı. Müvekkili için bu kadar çok şeyi göze alan avukat zor bulunur.
Ne var bu Berrin'de anlamıyorum. Siz de abi kardeş yere göğe sığdıramıyorsunuz.